Merhaba arkadaşlar, Tezgahınızlar kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Bu kanalı çok izledim. İzleyiciler tarafından tam tutmaya başlanan emalatçısının başarılı oyuncuları, hani İbrahim Civan, Asma, Uçal bunlar yepyeni kariyerleriyle sizlerin izlemeye devam ediyor. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelli yapımınıza asın taşıyan bölümleriyle kaldık. Yayın hayatına devam edelim. Umayeti yeni bölümlerinde neler yaşayacağını meraklı bir Tüm seyirciler sabırsızlıkla yamanlık, seher ve aşkın sonlanması biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anlamında ve haber vermenizi istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza tıklatabilirsiniz.